Yapay zeka, kimi için bir devrim, kimi içinse işlerini kaybetme endişesiyle dolu bir kabus. Belki de şu anda aklınızdan şu soru geçiyor: Bu değişimlerin gerçekleşmesi için daha çok zaman var, insan gücü kolay kolay ortadan kalkmaz. Ama gerçek şu ki bu dönüşüm düşündüğünüzden çok daha yakın bir gelecekte kapınızı çalacak. Bugün 2030 yılına kadar iş dünyasında yaşanacak büyük değişimlerden ve yapay zekanın hangi meslekleri nasıl tehdit ettiğinden detaylıca bahsedeceğim. Ayrıca tıp alanında doktorların nasıl ikiye ayrılabileceğini ve özellikle cerrahların neden vazgeçilmez olduğunu da konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Zaten etkilenmeye başlayan meslekler. Bazı meslekler yapay zekanın etkisini şimdiden hissetmeye başladı bile. İşte 2025 yılına kadar belirgin şekilde dönüşmesi beklenen alanlar: 1. Veri girişi ve ofis asistanlığı. Bu pozisyonlar rutin ve tekrar eden görevler üzerine kurulu. Yapay zekanın otomasyon algoritmaları bu işleri hem daha hızlı hem de daha az hata ile yapabiliyor. Örneğin Amerika'da birçok şirket 2024 itibarıyla insan kaynaklı veri girişi pozisyonlarının %30'unu otomasyon sistemlerine devretmeye başladı bile. Önümüzdeki 5 yıl içinde bu mesleklerin büyük ölçüde azalacağı öngörülüyor. 2. Müşteri hizmetleri. Chatbotlar ve sanal asistanlar artık temel müşteri hizmetlerinde insanlar kadar etkili. Gartner'ın 2025 raporuna göre şirketlerin %70'i müşteri hizmetlerinin büyük bir kısmını yapay zeka destekli sistemlere devretmiş olacak. Bu özellikle çağrı merkezi çalışanları için büyük bir tehdit oluşturuyor. Üretim ve fabrika işçileri endüstriyel otomasyonun üretim sektöründe uzun süredir var olduğunu biliyor. Ancak 2027'ye kadar otomasyon sistemlerinin dünya genelindeki üretim iş gücünün %40'ını etkileyebileceği tahmin ediliyor. Otomotiv sektöründe Tesla ve Toyota gibi devler tamamen otonom üretim bantlarıyla insan gücüne olan ihtiyacı ciddi şekilde azaltıyor. Gelecekte risk altında olan meslekler. Belki de daha fazla zamanımız olduğunu düşünüyorsunuz ama aslında bazı meslekler 2030'a kadar ciddi anlamda risk altında olacak. Muhasebeciler ve finans analistleri, yapay zekanın finansal analiz ve tahmin yapma konularında insanlardan çok daha hızlı ve doğru çalıştığını görüyorlar. Deloitte'un yaptığı bir araştırmaya göre 2030'a kadar finans sektöründeki işlerin %40'ı otomasyona geçebilir. Yapay zeka yatırım stratejileri oluşturabilir, vergi hesaplamalarını optimize edebilir ve risk analizi yapabilir.
2. Gazeteciler ve içerik üreticileri. 2024'te OpenAI ve Google'ın yapay zeka algoritmaları basit haberleri ve blog yazılarını otomatik olarak üretebiliyor. Associated Press, spor karşılaşması sonuçlarını yapay zeka yardımıyla hazırlayan ilk büyük medya kuruluşlarından biri oldu. 2030'a kadar özellikle rutin haber yazımı yapan gazetecilerin işlerini kaybetme riski oldukça yüksek. 3. Sürücüler ve taşıma sektörü. Otonom araç teknolojileri tahmin edilenden daha hızlı ilerliyor. Tesla, Waymo ve Uber gibi şirketler 2025'e kadar tamamen sürücüsüz taksi hizmetlerini yaygınlaştırmayı hedefliyor. 2030 yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kamyon şoförlerinin %50'sinin işlerini kaybedeceği tahmin ediliyor. Avrupa'da ise bu dönüşüm daha yavaş ilerlese de 2040'a kadar taşımacılık sektörü köklü bir değişim yaşayacak. Tıp alanında yapay zekanın etkisi ve cerrahların geleceği. Tıp dünyası yapay zekanın en fazla dönüştürdüğü alanlardan biri haline geliyor. Ancak bu dönüşüm her tıp uzmanını aynı şekilde etkilemiyor. Yapay zeka, büyük veri analizi ve derin öğrenme algoritmaları sayesinde hastalıkların teşhisinde doktorlara destek oluyor. Özellikle radyoloji ve patoloji gibi alanlarda yapay zeka destekli sistemler görüntüleri analiz ederek hastalıkları erken evrede tespit edebiliyor. Bu doktorların daha hızlı ve doğru kararlar almasına yardımcı oluyor. Ancak bu durum bazı uzmanlık alanlarında insan gücüne olan ihtiyacı azaltabilir. Doktorların ikiye ayrılması, yapay zekanın yükselişiyle birlikte doktorların iki kategoriye ayrılacağı öngörülüyor. Teşhis ve genel tedavi doktorları. Yapay zeka, teşhis ve tedavi planlarını hızlandırsa da bu doktorlar hastalarla birebir iletişim, psikolojik destek ve insani faktörleri yönetmeye devam edecek. Cerrahlar, robotik cerrahi sistemler yapay zeka desteğiyle birlikte hassas işlemler yapabiliyor. Ancak cerrahların anında karar verme ve beklenmedik durumlara müdahale etme yetenekleri bu mesleği vazgeçilmez kılmaya devam edecek. Cerrahi alanında insan dokunuşunun ve uzmanlığının yeri hala çok değerli. Sağlık çalışanlarının iş güvencesi, yapay zekanın sağlık sektörüne entegrasyonu bazı sağlık çalışanlarında iş güvencesi konusunda kaygılara yol açabilir. Ancak mevcut araştırmalar, yapay zekanın sağlık profesyonellerinin yerini almak yerine onların iş yükünü hafifleterek daha verimli çalışmalarını sağladığını gösteriyor.
Zaman tahminleri gerçekçi mi? Peki tüm bu öngörüler ne kadar gerçekçi? Evet, çünkü teknolojik gelişmeler artık lineer değil, üstel bir hızda ilerliyor. Örneğin ChatGPT gibi yapay zeka modelleri sadece 5 yıl içinde insan seviyesinde metin yazabilen sistemlere dönüştü. Tesla 2015'te otonom sürüş teknolojisine yatırım yapmaya başladı ve 2025'e kadar tam otonom araçlarını piyasaya sürmeyi hedefliyor. Amazon 2020'de sadece birkaç depo otomasyon robotuna sahipken 2025'te bu sayıyı 1 milyona çıkarmayı planlıyor. Tüm bu gelişmeler bu dönüşümün düşündüğünüzden çok daha hızlı gerçekleşeceğini gösteriyor. Sonuç olarak yapay zeka geleceği şekillendirmeye çoktan başladı ve bu dönüşüm düşündüğümüzden daha kısa sürede gerçekleşecek. Sizce hangi meslekler daha önce etkilenecek? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Eğer bu videoyu bilgilendirici bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teknolojiye ayak uydurmak artık bir seçenek değil, bir zorunluluk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.